elli metrede mi şimdi dalgıç?
elli. Aşağı yukarı tam kıl kılına ölçmedik ya oralarda.
elli metreden şu anda ileriki yer kaç metre? yüz otuz mu?
yüz elli.
yüz elli metre.
iki yüz metreye basıyor gari.
Ha.
Dalgıcın olduğu yerden havuz iki yüz metre. Senin ellisi buradaysa yüz ellisi de orada. Tam kıl kılına ölçmedik de aşağı yukarı
Şimdi ya, yaptığımız çalışmada e, elli metre derinden alıp iki yüz metre, on metre kotası vardır değil mi?
vardır. altmış metre vardır dalgıcın olduğu yerde.
Ha. on metre kotalı yere saatte iki buçuk ton su atıyor şu anda. Panellerimiz akülü sistemle çalışıyor. Ve günlük sekiz ile on saat arasında basma kapasitesi olacak. Bu yaptığımız ayak sayesinde ee, güneşin eğimine, doğuşundan batışına göre sistemi ayarlayabileceğiz. Ve daha uzun ömürlü su basma kapasitemiz olacak. Evet. Şu anda Kocapınar köyünde Hacı Muhammed abinin tarlasındayız.
Bahçeyi de çek.
Evet. iki yüz kırk watt sekiz tane paralel panelin bağlanmasıyla oluşan iki yüz metre ilerideki havuza basıyoruz şu an. Havuzda yüz tonluk bir havuzumuz var. yüz tonluk havuzumuzu üç günde dolduruyoruz. Muhammed abinin bahçesi. Aşağı yukarı sekiz dönüm bir bahçe. Bu panel sistemiyle sulanmakta. Kira bahçeleri salatalık, marul, her çeşit ürünü yetiştirebilmekte. Akülü sistem ile evinin elektrik ihtiyacını da karşılamaktayız. Şu anda işi bitirdik. Havuz başındaki suyu gördük. İnvertörlerimiz trafolu invertördür. Hiçbir şekilde yanma tehlikesi yoktur. Akülerimiz deep cycle jel aküdür. Şarj kesicilerimiz. Şimdi Rıza sen şuradan git. Hortumun olduğu yerden yavaş yavaş havuzun içindeki bak ağır ağır git böyle. Sarsmadan hortumun ucundaki suyu da çek gel buraya, havuzu çek.
Önce arabayı çek.
Ya bir şey yok da orası. Ne ya?
Böcek
Ora.
Ama ölçüm bile sen
Şimdi bu ayağa ne gerek var o zaman yere bak.
Ne oldu? Sabah yedide basmaya başlayacağım dedim, dokuzda başla.
Ama şimdi o neden bir şey var? Onun benimki gibi o bir avacı var. on beş günde bir sulanacak da. İçeride değil. Olan şey.
Bu az az az.